Merhabalar, ben Deniziy. Bugün ee, FNAF oynuyoruz. Sus! Evet, şimdi niye bu kadar uzun sürdü? Çünkü ee, sabahtan akşama kadar Hello Neighbor oynuyorum ve bu yani bu kadar.
Yani Hello Neighbor'ın son bölümünden sonra gerçekten büyük bir zihinsel çöküş yaşadık.
Daha
Çünkü hiç beklemediğimiz çok kötü bir sondu yani oyun.
ama muhtemelen siz bunu Hello Neighbor'ın sonundan ö- önce izleyeceksiniz, o yüzden
Doğru aslında.
yani. Evet. Ben niye bu kadar şey yapıyorum saat on ikide bilmiyorum ama gerek var aslında, geliyorlar.
Evet.
Şimdi ee, FNAF iki oynuyoruz işte yine Delinin Tekiyle. Yani FNAF ne ne diyebilirim? Ha, FNAF oynuyorum. Konuşacak bir konu yok yani.
Sen sen birazcık korktun gibi.
Nasıl korktum? Ben sabahtan akşama kadar bu FNAF ben sabahtan akşama kadar Hello Neighbor oynuyorum.
Teşekkür ederim.
Bu oyundan mı korkacağım?
Ha. Hello Neighbor'dan sonra bu oyun bebek oyunu gibi gelir. Hmm, Chica'cığım gider misin? Sana bir şey yapmak istemiyorum.
Bak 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 bak. Allah Allah belanı versin balon boy.
Mm-mm.
Bak biri vente şu an. Biri vente bak. Neyse. Ee, like atın, abone olun. Ee,
Ve daha fazla FNAF videosu için özellikle like atın.
e, Bonnie gelmiş.
Çünkü
Merhaba Bonnie.
bu adam arkadaşlar videoları yani kafasına göre çekmiyor. Siz neyi seviyorsanız onu çekiyor adam.
Evet yani.
O yüzden bir şeyi seviyorsanız belirtin ki daha fazla videosu gelsin.
Aynen. Ee, mesela bak bak görüyor musun Freddy'yi?
Hı. Mesela Hello Neighbor videoları iyi izlendi. Adam Hello Neighbor serisini bitirdi yani.
Evet ve şu anda Chica gitti. Okey. Tamam, bir gelmedi. Güzel. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi o zaman şöyle yapalım. Bu videoda bir soru soralım. Siz de on o şeyde onu cevaplayın, tamam mı? Ee, bu FNAF restoranında olsanız ama ee, şey böyle animatroniklerin hepsi var. Bak Foxy gelmiş bu arada. Buna ışık tutmazsak üstümüze atlıyor.
Evet.
Neyse, soruya geçelim. Bu restoranda olsaydınız e, ofiste mesela kullanamayacaksınız bunları böyle. Normal FNAF oynuyormuş gibi yapamayacaksınız. Nereye saklanırdınız? Ee,
Kanka ben şahsen bak şu soldaki televizyonlar var ya.
evet.
Onların arkasına saklanabilirdim.
Bence çok işe yaramazdı. Bir de oda çok öyle şey değil, oda olarak sordum ben yani.
Ha, oda olarak.
Aa, Puppet'ın çıkmasını beklerdim şeyden. Kutudan. Sonra Puppet'ın kutusunun içine saklanırdım.
Bir şey değil mi? Ben de aynısı yapardım. Puppet'ın çünkü e, kutusu manuel olarak oradan da ayar- ayarlanabiliyor ya.
Aha.
Tek Mangle sıkıntı olurdu orada.
O.
Ama Puppet'ın kutusuna işte falan girerdim belki.
Yani.
Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.
Kanka bu maskeyi takınca telefon sapığı gibi nefes alıyor ya, çok rahatsız edici o.
Mangle geldi, Mangle geldi, Mangle geldi. Doğru.
Sese bak ya.
Asıl bu telefon sapı gibi.
Hmm, müzik.
Balon Boy geldi.
Ay.
Balon Boy. Lan gitsene. Lan.
Arkadaşım gider misin? Rahatsız oluyorum. Oh.
Bir daha mı geldi? Ne oldu lan?
J J geldi.
J J gelemiyor.
Gelemiyor mu?
Nasıl gelsin ki?
Neden?
O easter egg.
Nasıl, nasıl gelsin? Easter egg mi? Ha, ben bilmiyordum. Masanın altına falan girmiyor mu?
Giriyor da işte o easter egg yani. Hiçbir işe yaramıyor. Görünüyor orada sadece.
Ha.
Saat dört olmuş bu arada arkadaşlar.
Güzel. Bitirmeye yaklaştık.
Ee, saat dört olan insanlara ne dersiniz biliyor musunuz?
Saat dört oldu dersiniz.
Hayır. Ee, FNAF mı oynuyorsun lan A M K? Oha! <laughs> Bir anda ışınlandı.
Ee, hayır teşekkürler.
Saat beş bu arada.
Hayır teşekkürler. Sokak hayvanları için mama almak istemiyorum. Lütfen yirmi liramı rahat bırak.
<laughs> Şu an ofiste böyle beklersem biteceğine inanıyorum.
Hmm, saat beş mi?
Yok, risk alamam.
Bir de müzik kutusu var.
Tam böyle yapsam artık biter herhalde. Ya, ya da boş ver ya, oyna. Hop şöyle. Hop.
Chica'ya da ışık tutunca gidiyor mu?
Bitti. Şu an bitti. Şu an bitti. Şu an bitti. Bit artık.
Hmm.
Oğlum ne oluyor lan? Bit artık. Beyler bu
Düşünsene Balon Boy artı Foxy.
o hep oluyor zaten o da. Bitmiyor oyun şu an. Niye bilmiyorum. Don't stop the clock. I'm begging don't stop the clock until the morning.
üç, iki, bir,
E.
boom. Ee, şey.
Yay!
Zamanlamayı tam tutturdum.
Tamam. Ee, bye bye. Sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.
Aa, dur bir saniye, burayı da gösterelim de öyle. Dur, çıkmadınız değil mi videodan lan? Ee, ü, ü, sese bak. Bak.
Ee, şey.
Önce Bonnie'ye baktık.
Sonra bir Chica'ya bakış attık.
Chica'nın gözleri yok.
Sonra bir daha Bonnie'ye bakış attık. Sonra bir daha Chica'ya bakış attık. Ama Chica biraz